Bizlerle birlikte başkentteki bu son durumu aktarsın, Süleyman Soylu'nun açıklamasını aktarsın, infaz düzenlemesi de var, kabine toplantısı da var. Eray, sendeyiz, neler söyleyeceksin? Açıklamaların ve son notlar nelerdir elindeki?
Evet Yeşim, senin de söylediğin gibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yola devam kararı aldı. Tabii ki Soylu'nun aslında farklı bir karar vereceği düşünülmüyordu. Zira dün Cumhurbaşkanlığından yapılan bir açıklama, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yaptı bu açıklamayı ve açıklamada çok net bir şekilde bu kararın, yani istifa kararının kabul edilmediği belirtilmişti ve aynı zamanda FETÖ ve PKK'nın alan hakimiyetine dönük ona karşı ciddi çalışmalar yaptığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun belirtilmişti. Ve aynı zamanda deprem ve sel gibi çalışmalarda da Sayın Bakan'ın katkısı çok önemlidir şeklinde ifadeler de kullanılmıştı. Uzun bir açıklamayla bu kararın kabul edilmediği belirtilmişti. Ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yapacağı açıklama bekleniyordu ve tam kabine toplantısından önce Yeşim bu açıklama yapılmış oldu. Senin de biraz önce söylediğin gibi biraz sonra biraz daha detaylandırırız ama saat 15'te kabine toplantısı yapılacak ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da orada hafta sonu ilan edilen sokağa çıkma yasağı ile ilgili de bir sunum yapacağı belirtiliyor ve kabine toplantısından önce dün yaptığı açıklama metnini Süleyman Soylu önce sildi. Sonradan da yeni bir açıklama paylaştı ve tabii açıklamada sen de biraz önce okudun. Milletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tutumu beni mahcup etmiştir dedi. Tabii önemli destekler geldi Süleyman Soylu'ya. Hem Cumhurbaşkanı'ndan yapılan açıklama hem de AK Parti içinden, MHP içinden dün MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklaması vardı ve diğer siyasal partilerden de yapılan açıklamalarda Soylu'ya destek belirtilmişti ve özellikle terörle mücadeledeki rolüne dikkat çekilmişti. Hatta muhalefetin tutumunda bile, bu açıklamalarında bile bu açıklamalara rastlamıştık Yeşim. İYİ Parti çevrelerinden ve daha farklı çevrelerden de Soylu'nun terörle mücadeledeki tavrına dönük olumlu açıklamalar gelmişti ve bu istifanın kabul edilmemesi Cumhurbaşkanı tarafından belirtilmişti. Tabii dün yapılan tartışma, yani Soylu'nun ilk istifasının ardından acaba Beştepe'nin haberi var mıydı yok muydu? Bu tartışmalar biliyorsun Yeşim yapıldı. Ancak dün yine biz elimize gelen, bize gelen bilgileri yine aktardık. Bugün de tekrar söylemek gerekirse Beştepe'nin bilgisi dahilindeydi ama yine de bilgisi dahilinde olmasına karşında Beştepe'den dönebileceğine dönük bilgiler bize geliyordu ve zira da öyle oldu. Yani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifadan hemen önce Erdoğan'la konuştu ve bu yönde bir karar belirttiği ve Erdoğan'ın da istifa etmesinin doğru olmadığı kanaati yine haberlere yansıdı ve hemen ardından yine de Soylu istifa etti ve tabii bu istifanın nedeninin de Cuma günkü karar olduğu söyleniyordu. Sokağa çıkma kararını tabii İçişleri Bakanı Süleyman Soylu almadı ancak yönetimi, sürecin yönetimi, o iki günün yönetimi aynı zamanda Cuma günü yönetiminin sorumluluğu Soylu'ya aitti ve Soylu tabii cumartesi günü yine hatırlıyoruz Hürriyet gazetesinin manşetindeydi. Ahmet Hakan'a konuşmuştu ve siyasi sorumluluk bana ait, eleştirileri kabul ettim şeklinde bir ifade kullanmıştı. O ifadelerin ardından yine Ankara kulisleri hareketliydi ve akşamına da Soylu'nun istifa kararı gelmiş oldu ve sonra Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra da Soylu'nun bugün yaptığı açıklamayla yola devam kararı almış oldu. İki gün ve aslında dün gece saatlerinden bu yana oldukça Ankara bu yönden hareketliydi. Ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu son kararını da Twitter'dan açıklamış oldu ve açıklamada biraz önce bahsettiğimiz gibi özellikle milletin verdiği desteğe ve Cumhurbaşkanlığından verilen desteğe işaret edildi ve yola devam denildi. Allah mahcup etmesin, milletimizin yolunda yola devam inşallah sözleriyle de açıklama bitmiş oldu Yeşim.
Eray Çelebi, teşekkür ediyoruz ayrıntılar için. Kabine toplantısı da gerçekleşecek ama detaylar geldikçe yine aktarmaya devam.